Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'ye devam ediyoruz. Evet. Bugün yani yeni gelen misyonları oynayacağız işte. Arkadaşlar şu sonsuz ölüleri falan oynayayım mı? Yani onları yoruma falan yazın. Arkadaşlar 51 lan dur şu sandık. Arkadaşlar 51 abone olduk. Onun için teşekkür ederim. Cansınız. Şimdi videoya geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu sandıkları açalım da bir. Ölü. Güzel. 30 elmas. İyi. Şimdi girelim misyona. Şimdi 471. misyon. VS Trend United Tribes Command Miners Archidon Magic diyor ki biz şimdi yani madencileri, okçuları ve magical'ları şey yapacakmışız, kontrol edecekmişiz. Enemy Commands Miner Sword Giant. Onlar da yani şey Sword Giant Miner'ları kontrol edecekmiş. Şimdi Hard gir aga. 15 tane. Şimdi karşıda şey olacağına göre, vahşi olacağına göre yani okçu buz dursun. Büyücü de böyle dursun. Heykel boyutuna verdim çünkü heykeli hemen şey yapmasınlar. Öldürmesinler. Aynen bak dediğim gibi vahşi kostümler. Arkadaşlar 51 abone olduk, ona teşekkür ederim. Yani hızlı büyüyoruz. Ya ben de siz abone oldukça ben de videolar atmaya çalışıyorum. Oo dayı yavaş biraz. Oğlum bunlardan iyice şey yapmaya başladım ha. Yani bizde buz falan var ama buz da burada iyi gider. Ben şunları bir oyalayabilir miyim ya? Acaba ona bakacağım. Oo tamam dur lan hemen şey yapmayın lan. Abo! Ben çok yanlış yaptım.
Man the fort.
Al. O lan bunlar tek yiyor. Birader saldırın. Oğlum vurma lan madenciye. Emekçiye vurulur mu şerefsiz?
Defend.
Öldürün şunları ya. Bak ne yapacağım biliyor musun? Full okçu şey yapacağım. Bunlar gelip gelip ölsünler. Aga bunlar bak takviyede giant falan da getirecek ha. O da sıkıntı. Şimdi ben bunları biraz daha kurcalayacağım ya. Zaten tek yiyorlar. Gelse bile bu. He saldırın sanki ne yapabileceğinizse. 3 tane daha okçu bas. Ben sizi taciz edeceğim oğlum uzaktan. Kafanıza vururum bak. Gelme. Ben bir eşeklik yaptım azıcık ama. İnşallah. Oğlum bunlar bizim okçular nasıl tek yiyor lan? Bir de fullledik var ya okçuları. İki tane daha okçu bas. Şöyle bir azıcık okçu ordusu kuracağım. Öyle saldıracağım. Gelme lan. Otur yerinde. Neyse tamam bu kadar yeter. Aslında bir tane de Magic Kill çağırak dur. Şuradan. Madenciler gelsin de onlara bir öfke vereyim. Çalış lan çalış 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 çalış. Arkadaşlar PUBG videolarını izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz de. Madenciler bir şey yap. Evet, PUBG videoları da güzel oluyor. Arada sırada bir farklı oyun atmak da güzel oluyor ya. Anca stick var stick var atılmıyor ya. Şey olmuyor, sarmıyor.
Ne yapmışlar la bunlar bakayım. Benim de elim kaşınıyor lan. Şimdi. Oğlum gelip durma, kafana vururum. Bizim ordumuz ne kadar? Ben neden bunlara şey yapmıyorum biliyor musun? Bunlar takviyesi güçlü olur diye. Çünkü orada dev mev yazıyordu. Bakalım kaç tane dev saldıracak? Bir de 38 tane dev saldırırsa ne yapacak yani? Bir tane Magical yeter ya. Onu ben yönetirim zaten. Dur, iki tane Magical yapak. Aynen iki tane. Birisi ben kontrol ediyorum. Diğeri de minyon spamlar. Öyle şey yaparız. Kale okçuları var ya bunların da. Ha, madenci. Hı, gel buraya. Şimdi bir tane daha Magical basalım. Tamam. Oğlum harbi elim kaşınıyor ya. Ne? Şimdi bizim kaç altınımız oldu? 300. Bas bakalım. Pas okçu. Arkadaşlar kanalıma destek olabilirsiniz yani. Ben destek olunca mutlu oluyorum. Yani videolarda geliyor zaten. Ben cibiliyetsiz madenci gel buraya. Ha dur, altın bitti burada. Ha şunu kalsın. Ha, hadi görüşürüz. Şöyle bir 50 kişi yapak dalak. Zaten okçular var ya bir de. Bunlar içinden geçer. 46. Zaten bunlar kolay ya. Yeriz bunları. 48. Lan madenci nereye gidiyorsun? Öldürürler seni mal. Vallahi seni yetmezler de kaza oturturlar yani, tövbe. Yarabbi de.
Şimdi saldırın aga. Büyücü sen bana gel. Dalın aga. Dal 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 dal. Abo bunun devleri var. Tamam ben. Vurun aga, vurun vurun vurun. Uuu, öldü direkt lan. Oo, bir tane daha dev. Abi o kadar şu an okçu var ki. Tamam dur dur, geri kaçın geri kaçın geri kaçın. Tamam geri kaçın, çok abartmayın. Devreyiz gel bakayım. Lan şu devi nasıl getiremiyorum? Cibilliyorsun. Vurma abi. Abi vurma. Amık abisi vurmasana. Aman arkadaşım. Abi burası da kolay, geç buraya. Oha. Adam zıpladı, zıpladığı gibi öldü. Bir tane de sandığımız olmuş. Hard. Şimdi 472. Attack the Sunset vs Dead Spartans, yani ölü Spartanlar gelecekmiş. Ha bir de şu şey gelecekmiş. Neydi onun adı? Şu at gibi koşanlar var ya, zıplayan zombiler. Bir de Death Ambush. Yani bunun gün batımına kadar şey yap. Command the Albut Sword. Dur bakayım bir girek. Arkadaşlar bence bunu bir bu misyonu şeyle yapalım mı? Yani çarktan yapalım. Öyle bir keyifli olur bence. Ben bir videoyu durdurup geliyorum. Evet, şimdi misyon 472'de kullanacağımız askerler. Aga Sword Raft yok. Kılıçlı yok, o yüzden bir daha çeviriyorum.
Oğlum madenciyle mi saldıracağız? Yani büyü, bir de büyüye bakalım. Zombiyle mi saldıracağız büyüyle de? Aga zombiyle zombiye saldırmaz ki. Dur bir daha şey bak. Zombiyle zombiye saldırılmaz çünkü. Bir de Griffin geliyormuş. Abo şom ağzıma tutayım. Tutayım ne lan? Aga biz bu bölümde çok para harcayacağız ha. Arkadaşlar bakın ben o kadar elmas falan harcıyorum yani. Bir abone olup like atarsınız. Neyse. Kostüme geç. Evet şimdi kostümü ne kullanacağız? Madenciye. Kemik. Yani pek de şey değil ama. Hadi hayırlısı. Evet şimdi. Misyon 472 hard. Şimdi kostümler. Madenci. Ha zaten madencide kemik varmış. Şimdi. Abi Griffin alacağız ya. Oğlum Griffin'la mı saldıracağız gerçekten de? Dur bir de hacker boyutunu yapayım. Adamlar bizim ağzımızı edecek yalnız. Bana biraz öyle geliyor. Abi bütün paramızla madenci basacağız evet. Hay ben senin çark gibi. <laughs> Oo, şu at gibi koşanlar şey yaparız. Ya şu at gibi koşanlar şey yaparız aga. Ha Griffin Reis sendeyiz hadi bakayım. Tamam sen dur burada. Şimdi biz bütün paramızla madenci basacağız gidip. Yani. Madenciyle de saldıracağız. Evet şu anda çok saçma bir video oluyor ama biraz. Neyse. Yani arkadaşlar sizin için bunlar. Yoksa elmas ne ki? 2 dakikalık varmış aga. Madenciler hızlı çalışın lan azıcık.
Abi madenciyle saldıracağız ya gerçekten. İyi ki Griffin falan çıktı var ya. Yoksa bunlar bizim ağzımıza ederdi. Baksana nasıl da bağırıyor. Gerçekten. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şu madenciyle şöyle saldıracağız gerçekten yani. Bu madenciler normalde giderdi yoksa böyle. Çünkü karşıda altın yok. Oğlum gelmeyin lan. Cibiliyetsiz madenci ya. Her yerde buluyor beni. Ana. Madenciler saldırıyor mu? Dur bakayım.
Attack.
Aa, saldırıyormuş lan. Durun durun, yardım edin bari. Onlar gelsin buraya. Ya boş yere Griffin aldık ama. Yani arkadaşlar böyle çark, mesela çarkla oynuyorum ya ben. Öyle videolar gelsin mi? Ha, 50 kişi olmuşuz lan. Abo, saldırın madenciler. Abi hadi lan madenciler, çok saçma video oluyor ama. Yani çok para harcadık. Yani 1000 elmas para harcadık. Madencilerin gücü adına. Da. Atın lan şunu. Ha, bizim madenciler ölüyor ya, bir de zombi de oluyor. Tamam, madencilere gerek kalmadı, ben bunları hallederim. Abi Griffin olmasaydı zor yenerdik lan. Yendik. Neyse arkadaşlar, sandık vardı, onu açalım bari.
Ha, şurada sandığımız var. Abi çok para harcadık. O Stone Giant. Çok güzel. İyi bari bir tane Griffin karşılığında Stone Giant aldık. Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın kardeşim.